Farelerin yediği ekmekleri, buradan girmiş, buradan çıkmış ekmekleri çuvallarla o 5 metre yere dökermişler üstlerine.
O sünnet yaptırmadılar Türk çocuklarını. Hangisini yakaladıysalar babalarını içeri attırdılar. Gizli çocuklarını sünnet ettirdiler. Onları neler çektik. Hala hala var o sünnet ettirmeli hala daha.
Geldi, kızım ne oldu, nereye gittin sen dedi. E ben Türkçe konuşmuşum dedi. Ya ne zaman konuştun kızım, yani burada geldin durdun dedim, hiçbir şey konuşmadın sen. Bilmiyorum, polisler öyle söyledi.